TeknoMap'ten herkese merhaba. Bu videomuzda evimizde ya da ofisimizde güvenlik amacıyla kullandığımız üç yüz altmış derece dönebilen güvenlik kamerasını araç kamerası olarak kullanmayı deneyeceğiz. Bunun için Eufy Security'nin güvenlik kamerasını kullanacağız. Güç kaynağı olarak Incore'un Powerbank'ini kullanacağız. Direkt arabamızın aküsüne de kamerayı bağlayabiliriz fakat şu anda bu Powerbank üzerinden kamerayı besleyeceğiz. İlave olarak iki metre uzunluğunda güç kablosu ve çift taraflı bant kullanacağız. Bu I P kameralar internet hattı üzerinden çalışıyor. Yani evimizdeki ya da iş yerimizdeki internet hattına bağlayarak kameralara erişiyoruz ve o şekilde yönetebiliyoruz. Aracımızın içerisinde kullanırken internet olmayacağı için cep telefonumuzun internetini kullanıma açmamız gerekiyor. Yani cep telefonumuzun internetini paylaşıma açarak kameranın bu internete bağlanmasını, dolayısıyla bizim de kameraya bu internet aracılığıyla erişmemizi sağlayacağız. Bu amaçla cep telefonumuzun hotspot'unu aktif hale getiriyoruz. Hotspot'u açtık. Şimdi kamerayı çalıştıralım. Kamerayı çalıştırmak için Powerbank'i kullanacağız. Evet, kamerayı Powerbank üzerinden aktif ettik. Kameramız şu anda ev hattımıza bağlı. Bunu cep telefonumuzun hattına yönlendirmemiz gerekiyor. Tabii ki bu kameradan kameraya değişir. Bazı kameraları sıfırdan resetlemek gerekebiliyor. Fakat Eufy Security'de direkt kameranın Wi-Fi hattını değiştirebiliyoruz. Bunun için ayarlara geldikten sonra Wi-Fi Connection diyoruz. Change Wi-Fi Connection dedikten sonra buradaki Setup butonuna arkadaki basıyoruz. Sesi duyduk. Bip sesini duydunuz mu diyor. Evet diyoruz. Konumu açmamızı bekliyor bizden. Konumu açıyoruz ilave olarak. Şu anda internet hatlarını taradı. Biz TeknoMap Mobile'a, yani cep telefonumuzun paylaşımı açtığımız mobil hattına bağlayacağız.
Connecting to the Wi-Fi network. Please wait.
Evet, gördüğünüz gibi TeknoMap Mobile hattına şu anda kamera bağlandı. Artık kamerayı bu internet hattı üzerinden kontrol edebiliyoruz. Bu şekilde dışarıda çok rahat bir şekilde kullanabileceğiz. Tabii ki cep telefonumuzun internet hattının kalitesi de önemli. Diğer türlü görüntüde aksamalar olabilir ya da kontrolde problemler olabilir. Şu anda aslında yapacağımız tek şey artık kamerayı aracımıza monte ederek test etmek olacak. Kameranın alt tarafına çift taraflı yapışkanlı bantları yapıştırdık. Bu şekilde tavana monte edebileceğiz. Çift taraflı yapışkanlı bantları açmak da oldukça zor. Ya da benim kabiliyetsizliğimden de kaynaklanıyor olabilir. Şimdi ortasına monte edeceğiz.
Oldu sanırım. Evet, düşmüyor. Şimdi güç kaynağıyla besleyelim. Kabloyu çekmekle şimdilik uğraşmayacağım. Direkt powerbank'imize takalım. Şu anda kamera baş aşağı gözüküyor. Bu yüzden kamerayı ayarlayacağız. Hemen ayarlar bölümüne gelerek baş aşağı çevireceğim. Buradaki mounting seçeneğini kullandığımız zaman şu anda kamera baş aşağı olarak çalışabilecek. Büyütelim. Evet. Kamerayı bu şekilde kontrol edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Yayın akışında problem olmaması için, olmaması için görüntü kalitesini düşürdüm. Fakat yine de gayet güzel bir şekilde gözüküyor. Gördüğünüz gibi kontrol edebiliyoruz. İstersek kayıt da alabiliyoruz. Yani istersek evimizde kullandığımız gibi görüntüyü bu şekilde kaydedebilmemiz de mümkün. Evet, şimdi park için deniyoruz. Tabii ki yine de arkaya bakmakta fayda var. Yani bu kameraya yüzde yüz güvenmek ne kadar doğru e, bilmiyorum. Evet, bu şekilde araç içi görüntülerinizi de kaydedebilirsiniz. Ailenizde örneğin gezintiye çıktınız. Kamerayı kullanarak anılarınızı kaydedebilirsiniz.
Şarj cihazını kullanarak şarj girişini taktık ve bu şekilde arabamızın aküsü üzerinden kullanıyoruz gördüğünüz gibi. Ön tarafta ister araç takip kamerası olarak kullanabiliriz. İstersek de böyle ortamın kaydını alabiliriz. Kendiniz de bu şekilde çekebilirsiniz. İşi biraz daha eğlenceli hale getirmek için kamerayı kaputa taktım. Bir de bu şekilde test etmeye çalışacağım. Evet, sizin de bu konuda görüşleriniz veyahut da yorumlarınız varsa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.